Evet, şimdi gündemi değerlendirmek üzere Ankara'daki stüdyolarımızda e, araştırmacı yazar İzzet Yaşar var. İyi akşamlar Sayın Yaşar.
İyi akşamlar efendim.
Evet, e, her gün yeni bir gelişmeyle karşı karşıyayız. E, yolsuzluklar, işte görüntüler, e, gözaltına almalar, tutuklanmalar derken bugün geldiğimiz süreçte bakanların hemen istifasının ardından e, üç tane bugün milletvekili dün akşamdan başlayan, hatta Twitter'dan istifa başladı diye ben de bir e, tweet atmıştım. Meclise gitmeden e, Twitter'dan istifa edildi. E, üç milletvekili daha bugün istifa etti. Şimdi bugün gelinen noktayı değerlendirecek olursak e, şu anki hükümet açısından, arkasından da şunu istiyorum sizden. Bu çok önemli çünkü. E, Vatandaşlar yurdun her bir tarafında protesto gösterilerine başladılar. Bu protestolar içerisinde yine Gezi'deki gibi B D P veya P K K veya A P O şeyleriyle birlikte bir provokasyon olur da ola ki gündem değişir endişesi de var. Burada da neler söylemek istersiniz? Ben bu iki konuyu sizden rica ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle e, şunun çok iyi bilinmesi lazım. Bu bir hükümet krizi değildir. Bu bir yolsuzluk, bu bir hırsızlık, bu bir görevi kötüye kullanma falan değildir. Büyük fotoğrafı çok iyi bakmak lazım, çok iyi görmek lazım. Bu bir devlet krizidir. Yıllardan beri bir kadronun çok iyi bir e, olayları çok iyi tahlil eden bir kadronun ikaz etmiş olduğu o pimin çekilmesi hadisesidir. Yani Türkiye şu anda pimi çekildi. Bu hükümet nezdinde çekildi, bakanların çocukları nezdinde çekildi ama çekildi. Ben şundan yüzde yüz eminim ki o yolsuzluğu, o hırsızlığı yapan çocuklara o hırsızlığı ve yolsuzluğu yaptıranlar da pimi çekenlerdir. Yani Pensilvanya'dır, yani Amerika'dır, yani Büyük Orta Doğu Projesi'nin kendi sahipleridir. Çünkü bunların bunu yapmaya ne akılları yeter, ne güçleri yeter. Bakın Rana Hanım, çok enteresan şeyler oldu. Türk askerinin başına Süleymaniye'de çuval geçirildi bu iktidar döneminde. Colin Powell'la dokuz maddelik anlaşma yapıldı bu iktidar döneminde. Kamu kurum ve kuruluşları yabancılara peşkeş çekildi, yok pahasına satıldı bu iktidar döneminde. Gazete ve T V'leri, televizyonların birçoğunu cemaat cemaat denilen cemaate bu iktidar döneminde verildi. Dinler arası diyaloğa tam destek bu iktidar döneminde verildi. T S K'yı küçültmek, hatta itibarsızlaştırmak bu hükümet döneminde oldu. Türklüğü ve din kardeşliğini ayaklar altına almak bu hükümet döneminde oldu. Andımızın kaldırılması bu hükümet döneminde oldu. Atatürk'e ve devrim kanunlarına saldırılar bu hükümet döneminde oldu. Cemaati kucağında besleyen Amerika Birleşik Devletleri askerlerine duayı bu hükümet döneminde yaptı bu insanlar.
Azınlıklara yapılan arsa ve kilise tahsislerini unutmadık biz. Bu hükümet döneminde yapıldı. Bizim asli unsurumuz olan, akrabamız olan Kürt kardeşlerimizi bizden kopartıp İsrail'in Büyük Orta Doğu Projesi'nin kucağına atan bu hükümet döneminde oldu. Onar binlik kadrolar halinde polis teşkilatının içerisine cemaat mensupları bu hükümet döneminde alındı. Yüksekokul sınavlarında bu cemaatin dershanelerine kopyalar bu hükümet döneminde verildi. Eğer o gün bu olayların arkasına gidilse, peşine gidilse, bu olaylar neticelendirilseydi bugün bu hadise yaşanmazdı. Başbakanımız kendince görebildiği kadarıyla haklı olarak diyor ki faiz lobisi, dış güçler. Tabii doğru, faiz lobisi, dış güçler. E kardeşim sen kapitalist sistemin içerisine sokmuşsun Türkiye'yi. Boğazına kadar girmişsin. Faizle boğuşuyorsun. Sonra da diyorsun ki bu sistem. Bu çok kolay bir yolu var bunun. Hemen yarın Sayın Başbakanımız, hükümet yetkilileri çıksın desinler ki biz milli ekonomi modelini uyguluyoruz desinler. Bakın bakalım faiz lobisi kalır mı? Dış güç baskısı kalır mı? Biz Amerika Birleşik Devletleri ile olan bölgemizdeki stratejik ortaklığımızı yeniden gözden geçireceğiz desinler. İlk günlerde hatırlarsanız Büyükelçi aracılığıyla böyle bir çıkış yapmıştı Başbakan. Çok doğru bir tespitti. Elbette karıştıracaklar. Ben hükümet yetkililerimizden ve başbakanımızdan şunu rica ediyorum. Onların beddualarından korkmasınlar. Onlar Amerikan ağzıyla yapılmış beddualardır. Bu milletin beddualarından korksunlar. Amerikan ağzıyla yapılan beddualardan hiçbir şey olmaz Müslüman millete. Ama bu millet Allah korusun beddua etmeye başlarsa, bu millet sokaklara dökülmeye başlarsa, bu millet hükümeti ve siyaseti artık gözünden çıkartır, bunlardan bize fayda yok, o çözümsüzlük, o çaresizliğe gelirse Allah asıl o zaman bu milleti korusun. Türkiye bölünüyor. Bölünmenin pimi çekilmiştir. Bunu Profesör Doktor Haydar Başbey Konya'da, bunu Profesör Doktor Haydar Başbey Adana'da, bunu Profesör Doktor Haydar Başbey Antep'te defalarca ikaz etti, söyledi. Neden büyük fotoğrafa bakmıyorsunuz? Bakın ben size büyük fotoğrafa bakmanızda yardımcı olmaya çalışayım biraz. Bugün birilerinin adına iş yaptığını, ajan olarak devletin içerisinde sızdıklarını iddia ettiğiniz cemaat var ya, o cemaatin ben size biraz yapısından bahsedeyim. Mason Nurcu var, Alevi Nurcu var, Sünni Nurcu var, Caferi Nurcu var, M H P'li Nurcu var, C H P'li Nurcu var, B D P'li Nurcu var, A K P'li Nurcu var, Bakkal Nurcu var, Manav Nurcu var, Asker Nurcu var, Doktor Nurcu var, Suriye'de Nurcu var, bölgemizde Yunanistan'da Nurcular var, İtalya'da Nurcular var. Kardeşim bu Nurculuk ne menen bir şey de bu kadar herkesin içerisinde var.
Evet, nasıl bu kadar ortak nokta ne?
Bu nurculukla, bu cemaatle, bu dini bir yapılanmayla ifade edilemez. Bu bir Amerika Birleşik Devletleri projesidir. İtalya'ya Nurcu nereden gitmiş? İngiltere'ye Nurcu nereden gitmiş? Aleviler Nurculuğu nereden bilirler? Sünniler Nurculuğu nereden bilirler? Suriyeliler Nurculuğu nereden bilirler?
Bakın tekraren söylüyorum. Büyük fotoğrafa bakalım. Bu kadar geniş bir yapılanma bir cemaat, bir dini e, vazifeyle yapılması mümkün değildir. Bu ancak ve ancak bütün dünyayı kucağında oynatan, bütün dünyayı parmağında oynatan bir hesap adamlarının işidir. Bu hesapta Büyük İsrail projesi, Büyük Orta Doğu projesi ve Haçlı dünyasıdır. Haçlı dünyası bugün kılıçlarını çekmiştir. Türkiye'yi, İslam aleminin son kalesi olan Türkiye'yi bölmek, Türkiye'yi işini bitirmek için bugün Recep Tayyip Erdoğan'ın şahsında, bugün hükümetin şahsında, yarın başka birilerinin şahsında kılıçlarını çekmişlerdir. Bunu çok iyi görmek lazım. Bunu siville, askerle kavga ederek, polisle kavga ederek, bunu e, yargıyla, H S Y K'yla kavga ederek bunu çözmek mümkün değildir. Bu ancak çarşafa dolanmak olur. Tele dolanmak olur. Bu ipin, bu düğümün çözümü milli olan kadrolarla beraber olmaktır. Nasıl ki o insanları getirdiniz devletin en mahrem yerlerine yerleştirdiniz. Bugün o insanları kulağından tutup o mahrem yerlerden sokağa, layık oldukları yere atmanız gerekmektedir ki buna başladınız, yapmaya başladınız. Ancak onların yerine koyacağınız kadroları çok iyi seçmeniz lazım. Bu kadrolar bellidir. Yıllardan beri size bir abi nasihatiyle, bir anne nasihatiyle, bir baba nasihatiyle, bir arkadaş e, şeklinde size nasihat eden insanlardır. Siz olayı hala göremediniz, görmüyorsunuz. Gerçekten oyun, oyun oynuyorsunuz. Şöyle dışarı bir çıkın, dışarıdan bir bakın. Bugün yazdı Profesör Doktor Haydar Baş Bey. Dünya medyası ne diyor? Dünya medyası bir yıkımdan bahsediyor. Türk devletinin yıkılmak üzere olduğundan bahsediyor. Siyasilerin birbirine girdiğinden bahsediyor. Sayın Kılıçdaroğlu kalkmış bir yolsuzluk davası sadece bir yolsuzlukmuş gibi eleştiriyor. Veya H S K'ya müdahaleymiş gibi eleştiriyor. Kardeşim bu H S K'ya müdahaleyi bunlar bugün yapmadı ki. iki bin yedi yılında yaptılar. O gün niye bağırmadın? M H P çıkmış, olay işte mızrak çuvala sığmıyor diyor. Bu mızrak bu çuvala bugün girmedi ki. iki bin iki yılında girdi. O zaman neredeydin? Onların hiçbir şey söylemeye hakkı yok. Bu olayların ortaya çıkmasında, oluşmasında, Türkiye'nin geldiği bu noktada en büyük vebal Milliyetçi Hareket Partisi ve C H P'nindir. O yüzden acilen, derhal büyük fotoğrafa bakmak lazım. Doğru insanlarla beraber olmak lazım. Ne yaptığınız önemli değildir. Kiminle beraber olduğunuz önemlidir. Niyetinizin ne olduğu önemli değildir. Kiminle beraber olduğunuz önemlidir. Milleti tanıyan, milleti bilen, milleti seven insanlarla bir ve beraber olmak zorundasınız. Bakın, bütün samimiyetimle konuşuyorum. Hüseyin bin Ali gibi olacaksınız. Belki siz olayı görmediğiniz için önemsemiyorsunuz. Cahil cehaleti var ama olay koptu. Türkiye sürükleniyor. Senin çocukların temiz olabilir. Bunların hepsi iftira olabilir. Senin üzerine geliniyor olabilir. Ama bir gerçek var. Pim çekilmiştir ve bomba eldedir. Ve bomba bizim elimizdedir. Milletimizin elindedir maalesef. Türkiye Cumhuriyeti topraklarının ortasındadır bomba. Bu bombayı bir an önce elimizden atmak lazım. Bu kadroları temizlemek, yerine samimi, dürüst, delikanlı, milli olan, annesini babasını bildiğiniz, Sizinle bir kardeş gibi, bir arkadaş gibi sizinle nasihatleşen, size nasihat veren, yol gösteren insanlarla beraber olmak lazımdır. Korkmakla özgürlük sağlanmaz. Korkmayı bırakacağız. Korkmayacağız ve düşüneceğiz. Düşündüğümüz gün doğruları bulacağız. Bu milletin öz evlatlarıyla beraber olmak lazım. İkinci sorunuza gelince bu sokak olayları, sokaklardaki e, olaylar, bu gezi olaylarında da biz yaşadık bunu biliyorsunuz.
Evet. Evet.
Bazı art niyetli insanlar halkın e, içerisine girip halkı değişik mecralara, işte devlet mallarına zarar vermek, kamu mallarına zarar vermek, devlet aleyhine, Türkiye aleyhine, ülkemiz aleyhine, milletimizle karşı karşıya gelmek noktasına kadar gelmişti. Ben bugün bunun asla böyle olmayacağını düşünüyorum ancak yine de halkımızı ikaz etmek lazım. Yanına bölücüleri, Türk düşmanlarını, milli hassasiyetleri olmayan insanları almasınlar.
Evet.
Hiç kimse hiç kimseyle kesinlikle ve kesinlikle devlet aleyhine herhangi bir faaliyet içerisinde bulunmasınlar. Tabi burada asıl vazife hükümete ve hükümet yetkililerine düşüyor.
Evet. Peki. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Yaşar. Haberlere katıl.